Merhaba arkadaşlar, turizmde yavaş şehirlerle devam ediyoruz. City slow dediğimiz, hocam city slow dediğiniz nedir? Bakın bir tanesi city slow, yani yavaş şehirler. Şimdi İtalyanca'da city şehir demek, İngilizce'de slow yavaş demek, yavaş şehir anlamına gelir. Hocam yavaş şehir dediğimiz nedir? Gerçekten yavaş mı? Yavaş derken aslında biz orada şunu söylemek istiyoruz. Şehir yavaş hızlı olayı değil. Şehrin tarihi olarak geçmişten bugüne kadar bütün değerlerini korumuş olması anlamına geliyor. Yavaş şehir geleneksel kültürel özelliklerini, hatta mimari, sanatsal özelliklerini dahi günümüze kadar taşıyabilen şehirlerdir. Mesela Türkiye'de tabi böyle bir şirket gezerken Türkiye'de aday belirleniyor. Mesela bu adaylar da diyor ki nüfusunuz 50 binden az olmalı. Geleneksel yapınız bozulmaması lazım diyor. Mimarisiyle, yemekleriyle, organik ürünleriyle, şarkılarıyla, türküleriyle, kıyafetleriyle nostaljik şehirler. Yani o dokusu bozulmayan şehirler. Anadolu'da, yani Türkiye'de ilk yavaş şehir, Anadolu'nun ilk yavaş şehri İzmir Seferihisar. Ama bugün tarih, bakın dikkat, Mart 2023. Son yavaş şehrimiz ise Erzincan Kemaliye. Erzincan Kemaliye son yavaş şehrimiz kabul edildi. Bunun dışındaki yerleri bilmeye gerek var mı? Çok ayrıntı bir soru olur. Böyle bir soru geldiği zaman gerçekten birçok kişi zorlanır. Ama en azından ilk yavaş şehrin Seferihisar olduğunu, son yavaş şehrin de Erzincan Kemaliye olduğunu bilmek sanki bize yetecek gibi arkadaşlar. 2023 yılına geldiğimiz zaman Türkiye'de turizm hangi aşamada olacak? Hangi turizm koridorları devrede olacak? Mesela ben kış turizmine katılmak istiyorum diyen bir kişi kendini nerede bulacak? Erzincan'da, Erzurum'da, Kars'ta bulacak ya da Ardahan'da bulacak. Buralar kış turizm potansiyeli bakımından oldukça iyi. Yani bu bir strateji, bir hedef, öyle düşünün. Ben yaylacılık yapacağım, yaylaya gideceğim derse Samsun'dan başlayıp Artvin'e kadar olan bölgede yayla turizm alanlarını zenginleştirmek ve yaylalar arasında yapılacak yollarla da bir tür iletişimi kolaylaştırmak. Yine geldiğimiz zaman Trakya bölge koridorunda Edirne, Kırklareli. Yine geldiğimiz zaman Güney Marmara Zeytin koridorunda Balıkesir, Bursa ya da İnanç koridorunda mesela Ashab-ı Keyf, Yedi Uyurlar diye tarif ettiğimiz Mersin Tarsus'ta, yine Saint Pierre Kilisesi Hatay'da, bakın Gaziantep, Şanlıurfa, yine Balıklıgöl, Darülzaferan Kilisesi, Mardin. Buraya da biz inanç koridoru diyoruz. Aslında bunlar nedir arkadaşlar? Bunlar 2023 yılına gelindiğinde, hocam geldik 2023 yılına. Bu strateji aslında oldukça eski. Yani 4-5 yıl önceden konulan bir stratejiydi. Bu tarihe geldiğimiz vakit Türkiye'de turizm koridorları oluşturulacak diye bir proje vardı değerli arkadaşlar. Yine turizm stratejilerinde tematik bölgeler oluşturulmuş. Koridorun dışında bir de tematik bölgeler. Mesela tarihi alanlarıyla biliniyor. Hitit bölgesi, Çorum, Hattuşaş'tan bahsediyoruz. Hitit bölgesine baktığımız zaman Çorum ve Yozgat şehirlerini kapsıyor. Yani Hititlerin oralarda hüküm sürdüğü alanlar. Geldiğim zaman Frigya'ya geldiğimiz zaman Frigya'da Eskişehir, Ankara Polatlı, yine Afyon çevresi Frigya'yı kapsıyor arkadaşlar. Troya'ya geldiğimiz zaman Troya Çanakkale çevresini kapsıyor. Söğüt'e geldiğimiz zaman Osmanlı Devleti'nin kurulma alanları Bursa, Bilecik, Cumalı Kızık çevresi Söğüt alanında. Yine Kapadokya'ya geldiğimiz zaman bakın arkadaşlar, Kapadokya'da Aksaray, Kayseri, Kırşehir, Nevşehir çevresini alıyor aslında. Kapadokya sadece Nevşehir değil, diğer çevresindeki şehirleri de alıyor. Orası aslında bir kültür, tarihi bir kültür. Kapadokya alanı diyoruz. Göller yöresine geldiğimiz zaman hemen şurada. Göller yöresinde bakın Konya mesela, Konya Beyşehir, Göller yöresi değil mi? Isparta, Afyon, Burdur. Afyon'u da güneyini biraz doğrudan alıyor arkadaşlar. Aphrodisiak dediğimiz burası da Denizli ve çevresini alıyor. Burada GAP bölgesine geldiğimiz zaman GAP'ta Güneydoğu Anadolu illerini alıyor GAP. Beraberinde Doğu Anadolu bölgesinden Şırnak'a, Akdeniz sınırında da Kilis'i alıyor. Urartu'ya geldiğimiz zaman da Urartu'da Van'dan söz edebiliyoruz. Bunlar da turizm stratejilerinde tematik bölgeler. Yani stratejik bölgelerin isimlendirilmesi, tarihi anlamda bir bağ kurulmuş. Bazı mağaralarımıza bakalım arkadaşlar. Şimdi mağara deyince Türkiye'de mağaraların en fazla olduğu, en zengin olduğu yer tabii ki Akdeniz bölgesi. Mağaralarda etkili olan şey mağara oluşumlarında bir kere arazi yapısı çok önemli. Yani kayaç yapısı çok önemli. Ya da litolojik yapı. ÖSYM bunu da kullanabilir. Litolojik yapı. Bunlar 3 aşağı 5 yukarı birbirine yakın kavramlar. Yani bir yerde arazinin yapısı, litolojik yapısı, kayaç türleri yapısı, bunlar tabii ki karstik, yani kalker, kireçli olunca mağara oluşumları da hızlanmış oluyor. Türkiye'nin en uzun mağarasından söz ediyoruz. Türkiye'nin en uzun mağarası Isparta'da Pınargözü mağarası arkadaşlar. Bakın 8500 metre olduğu düşünülüyor. Daha ulaşılamayan yerleri de var.
Yani 8,5 kilometrelik bir mağaradan söz ediyoruz. Türkiye'nin en derin mağarası, en derin o da Peynirlikönü'nde, Mersin'de, o da eksi 1429 metrede. Derinliği bu 1429 metrede Mersin'de bulunan bir mağara. Ve Türkiye'de, yani Anadolu'da ilk yerleşmelerin görüldüğü yerler Antalya Karain mağarasını, Avrupa kısmında ise yine yani İstanbul'a geldiğimizde İstanbul Yarımburgaz mağarasını görüyoruz arkadaşlar. Ayrıca önemli bu. Hatay Hassa'da Türkiye'nin ilk lav tüpü mağarası. Yani o bölgede volkanik araziler var biliyorsunuz, fay hattından kaynaklı olduğu için. Oralarda volkanik püskürmelerle birlikte zamanında yerin altında boşluklar oluşmuş. O boşluklara biz aslında lav tüpü mağarası diyoruz. Türkiye'de ilk lav tüpü tespit edilen lav tüpü mağarası Hassa'da Mal Deliği lav tüpü mağarası denir arkadaşlar. Bunlara da dikkat diyoruz. Şimdi geldim, dikkat dedim. Dikkat ama dikkatin başında ne var? 2021 TÜİK var. Biz 2022 TÜİK'te bilgileri güncelleyeceğiz. Ama biz şu anda mesela diyoruz ki Türkiye Cumhuriyeti'nde en küçük ve ilk milli parkımız nerede, adı nedir? Türkiye'nin ilk milli parkı nerede? İlk milli park Yozgat Çamlı. En küçük milli park o da Yozgat Çamlı. Bunun 2021, 23, 25, 20 TÜİK'le bir ilgisi yok zaten. O zaman bu bilgi sabit. Türkiye'de son milli park. Evet, bu değişebilir. 2022 Haziran'ında yapılmıştı. Bolu'da Abant Milli Parkı. Türkiye Cumhuriyeti'nde son milli park neresi dendiğinde Abant Milli Park diyoruz. Abant Milli Park. Değişebilir mi? Değişebilir. Bekleyelim. En fazla milli parka sahip olan şehrimiz. Türkiye'de milli park sayısının en fazla olduğu şehir neresi? Antalya. Bu da genelde değişmez. 2019 yılında milli park statüsünü kaybeden milli parkımız Göreme Milli Park. Nevşehir Göreme Milli Parkı, bu bilgi de değişmez, sabittir. O zaman değişmeyenleri şöyle aldım. Güzel. Türkiye'nin ilk tabiat anıtı, bu da değişmez. Tabiat anıtı. Düzce'ye gittiğinizde Samandere Şelalesi var. Şelaleye baktığınız zaman böyle anıt gibi akar. Hiç bozulmaz, böyle sanki böyle bir heykelmiş gibi anıt şeklinde durur orada böyle. Biz buna Samandere Şelalesi, bu da değişmez. Türkiye'nin ilk tabiat parkı. İlk tabiat parkı Muğla Ölüdeniz Tabiat Parkı, bu da değişmez. Türkiye'nin ilk tabiat koruma alanı. Türkiye'nin ilk tabiat koruma alanı Samsun Hacı Osman Ormanı, bu da değişmez hocam. O zaman aldım. Türkiye'nin ilk jeoparkı. İlk jeopark Manisa Kula Volkanları. İlk jeopark. Hatta Türkiye'nin En genç volkanıydı Manisa Kula volkanları. Ama en son patlayan volkanı Bitlis Nemrut'tu. En son Ramsar alanına dahil edilen yer neresiydi? İran'da Ramsar şehrinde bu karar alınmıştı. Kaybolan sulak alanları eski haline nasıl getirebilirim? İran'da alınan, yapılan bir aslında kuruldu bu. Türkiye'de en son alınan yer Nemrut Kalderası, yani Nemrut Gölü'nden söz ediyoruz. Türkiye'nin ilk yavaş şehri burası da İzmir Seferihisar. Ancak şurada Nemrut Kalderası şu an en son ama değişebilir mi pek zannetmiyoruz ama bu da değişmez gibi düşünüyoruz. Geldim Türkiye'nin son yavaş şehri Erzincan Kemaliye. Türkiye'de UNESCO'nun kültür mirasına en son eklenen yer Malatya Arslantepe olmuştur. Bu da dikkat dedik arkadaşlar. Evet, UNESCO Dünya Miras Listesi'nde de şöyle bakalım isterseniz. Dünya Miras Listesi'nde İstanbul tarihi alanları, tarihi yarımada, Sultanahmet çevresi gerçekten önemli. Ve 1985 yılında alınmış Divriği Ulu Cami Darüşşifası Sivas'ta 1985 yılında alınmış. İlk alınan yerlerdir buralar zaten. Sonra Boğazköy, Hattuşaş, Çorum tarafında yine Hititlerin başkenti 1986'da alınmış. Nemrut Dağı, Adıyaman, Kahta, Adıyaman, Nemrut harabeleri Komagene Krallığı'ndan kalan kalıntılardı. Aynen. Kantos Leton dediğimiz Antalya, Muğla arasında. Safranbolu şehri, Karabük, Troya Antik Kenti, Çanakkale, Edirne Selimiye Camii ve Külliyesi, aynen. Çatalhöyük Neolitik kenti, tarımın yapıldığı yer ve tarihin belki ilk şehri olarak da bilinebilir. Konya. Geldiğim zaman Bergama, çok katmanlı kültürel peyzaj alanı İzmir. Bergama İzmir'in kuzey ilçeleri arasında. Bursa ve Cumalı Kızık Osmanlı Devleti'nin kurulduğu yerler Bursa 2014'te alındı. Yine Diyarbakır Kalesi ve Hevsel Bahçeleri 2015'te ve Efes, İzmir Efes 2015'te, Ani Arkeolojik Alanı Kars'ta 2016'da, Afrodisyak Aydın 2017, Göbekli Tepe tarihin ilk tapınağı Şanlıurfa 2018'de alındı. Ama en son UNESCO listesine alınan hangisi? Arslantepe Höyüğü Malatya'ydı arkadaşlar. Bunlara da dikkat diyoruz arkadaşlar. Şimdi geldiğim zaman Türkiye'nin kaybolan sulak alanları. Bazı yerlerin sulak olduğunu, daha sonra bazı müdahalelerle sulak alanların kaybedildiğini görüyoruz. Bunların önemleri şunlar. Mesela Hatay'da arkadaşlar Amik Gölü vardı. Burası, bakın lütfen dikkat, 1968'de başlatılan 6 yıl süren ıslah çalışmaları sonucu kurutularak tarıma açıldı. Yani burada aslında insan müdahalesi var. O zaman burada sulak alan kayboldu. Burdur'da Kestel Gölü, Kahramanmaraş'ta Gavur Gölü. Bakın Akşehir Gölü. Gördünüz mü arkadaşlar? Oldukça daraldı. Tuz Gölü gerçekten yüzey alanı olarak da mevsimden mevsime alanı en fazla değişen göl.
O da buharlaşmadan dolayı. Yine Konya Havzası'ndaki Samsam Gölü'nden söz ediyoruz. Beyşehir Gölü'nde de su çekilmeleri nispeten oluyor. Eskisi gibi değil. Yine devam ettiğimiz zaman Hotamış Sazlığı aynı şekilde. Konya Kapalı Havzası'ndaki yine Eşmekaya Sazlığı. Konya'da Suğla Gölü'ndeki aynı durum. Kayseri Sultan Sazlığı'nda. Yine devam ettiğimiz zaman bakın Seyfe Gölü. Bakın Seyfe Gölü ve yine devamında Kuş Cennetimiz var. Balıkesir çevresinde, Kırşehir'de. Bu arada arkadaşlar şunu söylemek istiyorum size. Burada şehirlerden daha öte, farkında mısınız? İç Anadolu bölgesinde ciddi bir kuruma var. Ya bunun sebebi de hem yağış azlığı hem de sıcaklığa bağlı olarak buharlaşma potansiyelinin fazla olması ve dünyanın nazar boncuğu diye bilinen bir gölümüz vardı. Maar Çukurluğu neydi? Konya, Karapınar'da Meke Tuzlası artı Manisa'da Marmara Gölü de kurumuş vaziyette. Neden kuruldu derseniz bunların kurumasının sebebi küresel iklim değişiklikleri diyeceksiniz. Yağış azlığı yani kuraklık, şiddetli buharlaşma, insan faktörü, İnsanların sulama amaçlı yeraltı sularını çok fazla kullanması, göl sularının çekilmesi ve beraberinde bu kurak yani kaybolan sulak alanların ortaya çıkmasını doğuruyor sevgili arkadaşlar. Şöyle geldiğimiz zaman değerli arkadaşlar Mozaik Yolu projesine. Mozaik Yolu projesinde şimdi biliyorsunuz Avrupa'ya bizim mozaiklerimiz kaçırılıyor. Yani tarihi eser kaçakçılığı aslında bu uluslararası anlamda bir suç. Anadolu'da da biliyorsunuz tarihi anlamda mozaik bakımından oldukça zengin. Biz kendi bünyemizde yani tarihi eserlerimiz arasında mozaikleri korumak için birkaç şehir bir araya geldik. Van Derneği diye bir derneğimiz var. Biliyorsunuz Van Derneği, Van derken Van Derneği ve burada İlber Ortaylı'nın da önderliğinde belediyelerin desteğiyle bunlar önlenmeye çalışıldı. Bunlar hangileri? Hangi şehirlerin belediyeleri bu projeye destek verdi? Pratiklik şu. Ünvan alan şehirler. Geldim. Maraş. Nasıl Maraş? Kahramanmaraş. Antep. Gaziantep. Urfa. Şanlıurfa. Ünvan alan şehirler var. Bir de Medeniyetler şehri Hatay. Bunu da aldığımızda bunlar Mozaik Yolu projesiydi. Hatta şurada binlerce yıl öncesinde bulunan bir mozaikten söz ediyoruz. Burada ne yazıyordu üzerinde hatırlar mısınız? Bakın elinde de bir bardak var. Hatta sağlıklı beslenin, uzun yaşayın şeklinde bir bilginin olduğunu söylediler arkadaşlar. Önce neşeli ol hayatını yaşa çıktı ama daha sonra ne çıktı? Sağlıklı beslen, hayatını uzat, hayatını yaşa gibi farklı yorumlar geldi. Evet arkadaşlar, Konu anlatımlarımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Soru çözümleri yapacağız. Özellikle soru çözümlerini yapmadan önce konuları dikkatli şekilde dinlemeniz lazım. Önünüzde küçük notlarınızın olması esas. Kitaplarımızın zaten içeriğinde, coğrafyada her konuyla ilgili bu anlattığım slaytlar neredeyse %100'ü orada. Onların üzerinde de küçük notlar alarak devam edebilirsiniz. Sizlerle tanıştığım için çok çok mutluyum. Hepinize başarılar diliyorum. Evet, soru çözümlerimiz devam edecek. TÜİK verileriyle ilgili ders yapacağım ama adettendir son konu, son noktalar, son nefes. Onun için Allah emeklerinizi boşa çıkarmasın. Unutmayın, karar verenler, terleyenler, isteyenler, azimli olanlar hep başardı. Kesin başardı. Hocam yaptım ama olmadı. Evet, o sadece küçük bir engeldi. Ama yolun sonu kesinlikle karşılığını alacağın bir son olacak. Bunu kesinlikle unutmayın. Her iş böyle. Emeğiniz asla boşa gitmez. Ne zaman gider? Ne zaman vazgeçerseniz. Vazgeçmezseniz illaki öyle ya da böyle bunun karşılığını alacaksınız. Hepinize öncelikle sağlıklı ve huzurlu günler diliyorum. Devamında da başarılar diliyorum. Hoşça kalın.